Evet arkadaşlar, ben şimdi bu Nulls Brawl ne Nulls Brawl? Hileli Brawl Stars işte. Onun nasıl indirildiğini size şimdi göstereceğim. Dip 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 dip. Google nerede lan? Neyse şuradan girelim işte. Şimdi buraya. Kimse aramıyor arkadaşlar. Manyak manyak mesajlar işte. Telefona virüs gelmiş. Bilmiyorum nereden geldiyse. Böyle Brawl Stars Hile APK SPK ne ya? APK indir yazıyorsunuz. Sonra tıklıyorsunuz. Bu oyun www.com oyun indir.kulüp var ya. Bu bende ilk de çıkıyor. Sizde kaçıncı çıkarsa bilmiyorum. Buna geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Durun bir dakika arkadaşlar. Hatta sizin için Brawl Stars Nulls Brawl'ı sileyim. Ondan sonra birlikte tekrardan yükleriz. Evet arkadaşlar, sildim. Şimdi burada oyun indir diyor ya, siz buna kanmayın. Bu aşağı iniyorsunuz. Burada tabii şuna tıklıyorsunuz. Şaka yaptım. <laughs> Burada aşağıda özel sunucu hileli mod var ya. Birincisine değil, birinciden bir aşağısında Nulls Brawl hileli sınırsız altın ve elmas yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir yere atıyor. Burada da download tuşu var. Buna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi indiriyor. Burada indiriyor arkadaşlar. Ben indirdiğinde videoyu tekrardan açarım. Vallahi yalan değil, ben böyle indirdim ha. Şu indiğinde ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklenmek üzere. Gördüğünüz gibi 91, 94, 96, 99, 100 arkadaşlar. Ve burada Brawl Stars ve 28 173 Mus M nokta nokta <laughs> indirme tamamlandı diyor. Buna tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Tabi benimkinde böyle, sizinkinde nasılsa. Arkadaşlar burada bilinmeyen kaynaklar var. Buna tıklıyorum, bir şey olmuyor tabi. Siz şey yapıp şey yapmayın. Burada kur diyoruz. Yani her telefon farklı gösterir ondan. Sizinki de belki farklı gösterir. Programları falan download yerine düşer. Bilmiyorum yani. Böyle yükleniyor. Yükleniyor, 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 yükleniyor. <laughs> Benimki bu kadar bekletiyor çünkü benimki birazcık eski. Birazcık ne lan? <laughs> Buradan kaydet de diyebilirsiniz, aç diyebilirsiniz. Aç dediğinizde direkt açıyor. Kaydet deseniz de bir şey fark etmiyor zaten. Buraya düşüyor Nulls Brawl. Buradan tıklıyorsunuz böyle arkadaşlar. Evet, niye tıkladıysam zaten biliyorsunuz. Videosunu atmıştım bunun. Şunları silelim. Sonra Virus Hunter, evet, virüsleri engelliyoruz. Neyse. İşte konumuz o değil ki bizim. İşte buradan Nulls Brawl gördüğünüz gibi indi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı yani. Evet, hileli şey indirme. Bende vardı, artık siz de bildiniz. Yani siz de indirebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadardı. Bildirimleri açmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, ben niye bu kadar klasik konuşuyorum, eskisi gibi konuşmuyorum bilmiyorum ama neyse işte anladınız siz. <laughs> Evet, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.